Öyle röportaj versek olur mu?
Çok güzel olur Sayın Valim.
Değerli arkadaşlar, şu anda Erzurum Palandöken 2 Kayak Merkezi'ndeyiz. Biliyorsunuz Erzurum'da iki tane uluslararası standartta kayak merkezimiz var. Birisi Palandöken Merkez, bir diğeri de şu anda yerel ismiyle Konaklı dediğimiz Palandöken 2 olarak nitelendirdiğimiz kayak merkezindeyiz. Bildiğiniz gibi maalesef bu sene bütün Türkiye genelinde yeterli kar yağışını alamadık. Sadece kayak merkezlerimiz değil, aslında tarım açısından da biraz böyle yeterli olmayan bir yağışla karşı karşıyayız. İnşallah ilerleyen günlerde daha bol yağış, özellikle Erzurum için daha bol bir kar yağışını ümit ediyoruz, bekliyoruz. Bunun için dua ediyoruz. Her ne kadar yeterince doğada kar olmamakla birlikte bizim Palandöken 1 ve Palandöken 2 tesislerimizde suni karlama olduğu için sanki adeta doğada 3 metre, 4 metre kar varmış gibi çok rahatlıkla kayak yapmanız mümkün.